Merhaba arkadaşlar, ben İlkay. Yanımdaki Doğukan.
Hay Allah belanı versin.
Lan ne vuruyorsun?
İki kere videoyu kapattım başlattım pislik.
Ya bu mal öldü, bir daha başladı. <laughs>
Ya git ya, sen de öldün. Lan hayır kırma.
Sen...
Öyle bir aptallık sakın yap.
Ya dur, ilk arkadan dikkatlerini çekelim gel.
Tamam.
Balyoz aldım bu sefer, döveceğim hepsini. Lan kapatıyorsun.
Lan.
Aç. Açma, sakın açma.
Gör.
Zıpla ama çok yaklaşma tellere.
Çocuk sıkılıyor içeride.
Tutar bırakmaz.
Tamam tamam. Tamam anne. Şort şey, öbür şortların var senin. Günlük giyebileceğin. Yapma şortlar.
Destekleyin beni.
He? Ver ver tamam.
Destek istiyorum.
Yok, yeni aldığımız şortun var. Anne tamam niye tamam.
Yeni aldığımız şort.
Giy giy ha giy. Kim var sadece bana mı var?
Yeni yeni şort.
Baran var.
Dur.
Ha, çocuk sıkılıyor.
Yeni şort, yeni şort. Ohoho, ölün. Lanet zenci. Ya. Ya bu mal ne yapıyor? <laughs> Gaza geldi.
Gel gel. Gel hele gel.
Doğukan adam gaza geldi, kesiyor millet.
Ha İlkay, videoda mısın?
Yürü. Yürü, videodayım ha.
Tamam ya. Açacağız mı bu kapıyı?
Açıyoruz. Diğerlerini oraya topladım. Hatta zevkine silah bulup sıktım.
Allah!
Ya nefes nefese kaldım belki, siz kesin.
Ya sus ya. Ne güzel dizi izliyordum, senin yüzünden kapattım ya.
Lan iki mal çökün vurun. Ananın.
Oha!
<laughs>
<laughs> Vurdu. Vurdu kafir.
Ben de boşa vurdum.
Gene vurdu.
Hoş. La 4 kişi bir kişi vuramıyor mu?
Ya Allah kahretsin.
Ya ama ya.
Aa velet zombi geliyor.
Ya veleti alın.
Ben de.
Ananın. Ya önümdeki mal kim?
Oha 200 gene vurdu.
Şu.
Virüs kaparsam hiç şaşırmam.
Virüs kaparsam döverim.
Ölmek yok, dayanın aslanlarım.
Oo. Ya oha ya, balyozdan tek yemeyen öküzler ana.
Bu.
Tam kaçacaktım yemedi.
<laughs> Bir de ben onunla maşetle vurdum biliyor musun? Adamı ittim, kafası patladı lan.
Ya bu mal çekilmiyor ya.
Oha!
Bu harbiden mal.
Gene vuracak, gene vuracak. 10 metreden geçiriyor öküz ya. Ellerime kadar vurdu.
Ha sık bari, sık sık bitir mermini. Aa, mal geri zekalı. Ben gidiyorum.
Koş, koşmazsan öl.
Koş lan.
<laughs> İlkay bak iki kişi gidiyoruz ölüyoruz sonra bunu.
Ya bu mallar gelemiyor ki, geri zekalı bunların hepsi. Kır lan. Heh. Gir gir.
Hakikaten.
Gir.
<laughs> Çık.
Oh.
Kapa kapa.
<laughs> Kapat. Geri zekalı mal.
Açıyoruz.
Aç. Allah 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 Allah. Lan.
Yerde bağırsak.
Çok güzel.
Ananı. İlkay ben korkuyorum.
Sen üst kata git bakayım. Ama el feneri olan önden gitsin.
Tamam bende el feneri var da.
Senin var. Git önden.
Eğer velet önüme çıkarsa altıma sıçarım. Oo, al.
Lan.
Oha.
Pompalıya bak sen mal.
Öküze bak öküze.
Abi bunlar mermiyi bol bulmuş cidden.
Aa first aid kit buldum yerde.
Al onu.
Aa bir tane de tabanca. Lan. Niye alamıyorum oğlum? Allah kahretsin.
Gereksiz eşyalarını at.
İlkay neredesin?
Burada arkandayım.
Ha.
Pompalıcıyı takip et. Ve şuraya ışık tut, hiçbir şey göremiyorum. Bir tane biri geliyor sanki.
Dur.
Oo.
Uuu. Aldık geliyoruz.
Burası aynen, gel, görev yeri burada.
Allah yer öldüm mü? Çok korkunç, çok korkuyorum.
Önden ışıklılar. Önden ışıklılar lütfen. Ya adamı gönderiyorsun, ölecek şimdi.
<laughs> Ya biz alırız, sorun yok. Aha buraya koyacağız.
<laughs> Bom.
Oha silah da.
Bom. O mermiyi bol bulan mal kim? Tamam. Aa, kapı açıldı kendiliğinden. Vay anasını.
Aa Fire Ex'i. Lan adam alacak.
Fire Exit kesinlikle al onu.
Adam aldı.
Ya ulan öldürelim biz de adamını. Ya bu mal ne yapıyor? Isırılıyor hemen. Işıklılar önden.
Oyun çok korkunç değil mi? Eğer koşan zombi varsa biteriz İlkay.
Don't open. <gasps> İçeride ölüler varmış. Açın lan kapıyı.
Lan mal oradan değil.
Ananın. Tamam biliyoruz biliyoruz.
Önümüze.
Abi içeriden sesler geliyor, cidden korkuyorum.
Evden mi?
Hayır hayır. O açmayın, içeride ölüler var yazan yere git bakayım. Şey ilk ben. Pompalı mal olursa.
Ölmedi ya. Mermilerini boşaltıyor. Oh, küs.
Of, ucuz kurtuldu. O taraf senin, ölme.
Bunun zombisi öl.
Bıçak var, Uzi var.
Uzi benimdir. Çık. Çık kafana. Uzi benimdir.
Temiz. Anahtarı ben alayım bari. Yine bu mal aldı ya.
Her şey bu adam oluyor. Abi yeter.
Aha yine buraya geldik. Yine buraya geldik.
Ben elime Uzi'yi alayım mı?
Al. Tara öküz gibi. Dur bekle. İlk ben rica ediyorum.
Tamam.
Dön ön ön. Aha temiz. Ya bok temiz. Al sana temiz. İkili gitti yine. Ama bir lag oldu gene. Temizleyin burayı, temizleyin. Hemen kapıdan çıkmamız onu. Oha.
Hadi koş koş.
Bal. Ya koş koş, görmüyor musun kapıyı?
Aa, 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 aa.
İttir. Lan ne yapıyorsun? Gir içeri. Gir içeri. Git medkitini kullan, arkaya çekil. Koşan da sana geliyor yalnız. Garezi var.
Virüs kaptıysan biterim ben. Oh korkunç.
Dua et damarlar çıkmasın. Fazla dayak yedim çünkü. Ben de dayak yedim.
Damarlar mı çıktı?
Hayır çıkarsa söyle yani. İkisi arka arkaya geçse de oturtsam ya. Oha 3.
Baran.
Ananı.
Oh.
Ananın ikili kızdı. Bence biz karışmayalım.
Mermi bitti.
Bence biz karışmayalım. Bekleyelim. Bu mallar ölsün.
Maşat alayım.
Aha biri gidiyor. Gitmedi ya. Şu baltalı ölmek üzere, dikkat et.
Lan.
En öne geçme sakın.
Baltalı ölecek orada. Bu baltalı ölürse sıçarız.
Ben burada biraz...
Yani zombi olursa biteriz yani.
Doğukan şuraya geç, karşıma geç. Şuraya. Oraya değil lan. Barın diğer tarafı.
Bu bebe zombi.
Ya oğlum sen ne karışıyorsun?
Bu bana niye geliyor?
Al bana geliyor işte. Tamam. Uf, sağlı sollu oturtuyor yalnız öküz. Aha benim yardımım lazım burada.
Aha, ben virüs kapacağım. Virüs kapacağım İlkay. Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Kaparsan döverim. Lan herkes ölüyor.
Ah, ah, çık.
Malla. Ananı mermi. Mermi. Mermi yoksa ben de yokum abi, bu kadar basit. Yardım edin lütfen. Aha adam bir hayatımı kurtardı lan. Bak ikili devirdim, süper oldu. Ön saflara niye yardıma gelmiyorsunuz? Doğukan sen ne yapıyorsun?
Abi var ya, hepsini ben öldürdüm ha.
Hiç sorma vallahi. Mermi.
Evet, mermim bitti. Hiç ateşli silahım kalmadı.
10 mermim var. Ananı yürüyün gidin lan. Ya arkasında kıl gitmedi.
No. İlk gelen ölür.
Tipe bak ya. Vurun şunu.
Al sana.
Bu sefer üçlü mü gitti lan? Ya çıkalım şuradan ya.
İlkay, çıkma gibi bir lüksümüz yok.
Ben kaçmak istiyorum buradan.
Aha. Evet.
Hadi. Bunu da ya of, şu yandan gelmeyin artık ya. Ben gitmek istiyorum. Rica etsem bizi bırakın artık. Vurun şunu. Koş!
Çık.
Koş! Ananı. Koş koş koş.
Nereye?
Bilmiyorum, yürü gidelim buluruz. Bir dakika gel şuradan. İzle.
Benim adamın gücü kalmadı.
İzle beni. Buradan değil.
Sen neredesin?
Artık kafamıza estiği yere gideceğiz yani, izleyin beni. Bilmiyorum.
Aa, öldüm.
Ölme lan!
Aa.
Ölürsen döverim.
Virüs kapacağım herhalde.
Gel.
Oha lan. Hala virüs kapmadım.
Gir şuraya, gir şu lanet yere.
Lan lan bana.
Adama vurdum bizim. Malım ya. Tabi TK diye bir sorun. Işıklı önden lütfen, ışıklı önden. Yok lan!
Lan.
Mal! Mal!
<laughs> Öldüm. Zombi olacağım. Yok, olmayacağım, olmayacağım.
Olsaydın döverdim.
<laughs> Nasıl öldüm lan ben? Bizim adam öldürdü beni, biliyorsun değil mi?
Karanlığa vurmak yok. TK yok.
TK hayır var var. Eğer canın çok kırmızı olursa TK olabiliyor.
Ben inanmıyorum ona.
Bizim adam deşti beni. Yoksa zombi bana vurmadı.
Lan.
Zombi vursa zombi olur.
Siz diyorum.
Vur vur vur. Noob vur vur noob. Duvara sık. Mal çocuk. O ne bir saattir bize işaret ettikleri garip şey.
Bu ne lan?
Bu ne? Bu görevi hiç yapmamıştım açıkçası.
Oo.
Bunu ne yapacağım ben?
Abi o adam pil aldı, söyleyeyim. Pil aldı.
Ama görev bu.
Ne?
Şu elimde duran garip şey.
Hayır, mal mısın sen?
Evet bu.
Ha, o mu? Bakayım sen nereye götüreceğim? Nereye götürmen lazım?
Bilmiyorum. Bu malın beni koruması şart.
52 canı var. Senin 85.
Çok hoş.
Abi o adamın elindeki çok iyi.
Ananı arkana bak mal. Lan arkana bak. Aynen o elindeki silah çok hoş. Süngüsü var öküzün.
Ha şurada. Aha. Bitirdiniz İlkay neredeyse.
Hayır bitmedi daha. Baya ne yapacağım ben bunu?
Şey orada sağ tarafta, sağ tarafta. Bak orada bir tane giriş gibi bir yer var. Ha.
Tamamdır. Açıl susam aç. Ananı.
Helal. İlkay ölün de bitsin.
Ananı nereye sıkıyorum ya?
Elindeki kanlara bak öküz.
Kimin?
Ölecek o. Bakayım kaç canı var? 37 canı var öküzün.
Mal ölürse.
Senin 85. Abi git al işte, korkma o kadar ya.
Mal. Şimdi burada şifreyi çözeceğiz. Ama tam olarak bilmiyorum.
Sen git onları hakla oradakilerden.
Ben şu veled beşi şöyle ekranda. Şifreyi öğrenmiştir umarım. Buraya mal mal gelmez.
Şifreleri çöz.
Ya mal şifreyi öğren. <laughs>
<laughs> Şifreyi unuttu geri zekalı ya.
Ya unuttu mu?
<laughs> Evet.
Bakayım bir. Yanlış giriyor. Şifre alt katta mı yazıyordu?
Alt katta. Bakayım adam giderse söylerim. Gitmedi de açamadı salak şimdi. <laughs> Şifreyi unutmuş. Ha açtı.
Şimdi iki yer var. Açtı mı?
Açtı.
Ya vay anasını zevki atıyordu, kesin atıyordu. Sniper'lı.
O kim lan?
Ne oluyor?
O kim?
Tren geldi.
Onlar kim?
Ne onlar kim? Tren geldi. Trene gideceğiz. Görev öyle bitiyor.
İlkay o sesler ne?
Ses falan yok yani.
Lan TS'den mi konuşuyorlar?
Ne diyorsun oğlum? Senin TS'nin açıktır.
Tövbe la.
Hadi hakkını helal et.
Ha, aynen TS. Aynen benim TS'ymiş. <laughs> Tövbe tövbe.
Hakkını helal et. Ya mal adam ya, çekil önümden. Beni yavaşlattı ayı olayı.
Ayı.
Adamın 67 canı var lan, ne ara yükseldi bu kadar.
Bir şeyler yedim.
Helal olsun, adamın canı kırmızıydı, yeşile çıktı öküz.
Olmaz. Mermimi bitirmem lazım. Bu nereye sıkıyor mal?
Ya hayır ya, boşuna sıkma.
Şuna sıkayım.
Boşuna sıkma, ihtiyacın ol. Lan ne yapıyor bu hayvan?
Bu hayvanın yaptığını yapacağım. <laughs>
Aha trene binin hadi, gidiyorsunuz, bitti.
Ya mermim bitti.
İlkay adam sensiz gidecek. <laughs> Tipe bak. Abi çok komik görünüyor ha.
Nereye oturacağım?
Hadi.
Hadi lan mal, sür şu treni.
Salak attı yere.
Yumruk atılmıyor.
E bu nasıl gidecek bu kodumun treni?
Ya gir bu. Ya mal ne yaptı?
Ulan! <laughs> Atlamaya çalıştı adam var ya.
Atlayayım mı? <laughs>
Ulan atladı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Salak.
Güzel bir bölümün sonuna daha geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.